Sayın Antmen.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Gazilerimiz onurumuzdur. Her malul gazi aynı zamanda engelli bir vatandaşımız olduğundan erken emeklilik hakkından iki bin on üç yılına kadar yararlanmaktaydı. on beş yılda emekli olabiliyorlardı. A K P bu hakkı iki bin on üç yılında gazilerimizi elinden almış, altmış yaşına kadar çalışın demiştir. A K P gazilerimizin emeklilik haklarını gasp edip bugün de yirmi yıl çalışın, iki maaş vereceğiz diyerek algı operasyonu yapmaktadır. Gazilerimiz silinen primler, kesilen maaşlar, engellilik oranı dikkate almayan düzenleme nedeni büyük mağduriyet yaşayacaktır. Mevzubahis gazilerimiz ve şehit aileleri ise maliyet teferruattır. Gazi Meclisimiz gazisine sahip çıkmalıdır. Yine bugün İstiklal Marşımızın kabulümüzün, kabulünün yıl dönümü. Bu, ne, e, bu bağlamda halkımız şunu unutmasın. Bugünlerde geçer. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım diyor. Tüm gazi ve şehitlerimizi minnet ve saygıyla anıyorum.